Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile birlikte sizlerleyim. Bugün gördüğünüz bu Dev Prens destesiyle oynayacağım. Son zamanlarda bayağı meta'ya girdi. Hatta şu anda en yüksek kazandırma oranına sahip deste, yani nihai şampiyon için konuşuyorum. Millet herhalde Prens'in gücünü yeni keşfetti. Ben zaten her karşıma Prens gördüğümde genelde kan ağlıyordum. Çünkü yani yarım saniyede şarjlanıyor, çok hızlı şarjlanıyor. İnanılmaz bir hasarı var. Tekli hedefleri böyle tank karakterleri, kraliyet devi, dev falan. Yo, çok hızlı yok ediyor. Zaten evrimli oduncuyu biliyorsunuz. Bence kesinlikle nerf gelmeli. İşte böyle kartların kendi çapında güçlü olması bu desteği meta kılıyor. O yüzden ilk oyuna girip size göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk oyuna girdik. Elimizde devle başladık ama devle tabii ki de başlamayacağım. Bir bol şans diyelim. Rakip oynarsa ilk güzel olur. Ben bir bombacı attım. Oo, rakip emoji atmayı seviyor. Biz de bir kalp atalım bakalım. Sağ arkadan Mega Minyon.
Don't call me a princess.
Evet, bu arada kulemizde düşes. Bayağıdır düşes kullanmıyorum, kendi açımdan konuşayım. Şöyle bir devre çıkalım, minik bir hata. Bir prens atalım bari. Zaten 2 saat bak, şarj süresini görünce şaşıracaksınız. İnanılmaz hızlı şarjlanıyor ya. Bir öfke. Rakip zaten delirdi. Prens, oh prens 2 tane kilitledi adama. Olay bir de şey, öfkenin içinde prens inanılmaz hızlı hızlandığı için hem oduncu hem öfke büyüsü çok güçlü kılıyor. Tamam. İlk önce aynen ateş ruhuna tanklattım oduncuyu. Ondan sonra da köstebeğe gitti. Mis gibi savunma. <clears throat> Şöyle bir dev atalım. Umarım önüne geçmez bombacı. Güzel, geçemedi. Hayır, Tesla bizim bombacıyı gördü. Olsun. Burada rakip zehir köstebek oynuyor. Bayağıdır görmüyordum. Biraz burada hasar yemeyi göze aldım. Prens atmak istemedim. Çok fazla iksir. Bir çarp bir bombacı yaptım ama bombacı sonradan döndüğü için bir goblin hasarı yedik. Sorun yok. Şimdi 2x'e giriyoruz. Arkadan prens'e çıktım. Yalnız iskeletlerini bence çok saf harcadı. Çünkü prensin dikkatini dağıtabileceği şövalyesi var bir tek yani. Hayda. Şey hoş olmadı. Ya Tesla 2'de bir devin arkasındaki şeyleri görüyor. O hoş değil. Neyse. Güzel. Oduncunun ölüsü bir tane vurdu kuleye. O güzel. Tamam, bir bombacıyla savunacağız orayı.
Bir de bir oduncu. Umarım yine prense vurmazsın. Yine prense vurdu abi. Köprüden atlıyor ya, yok ediyor şeyi. Prens Tesla. Tamam, bir tane mega şövalye atalım. Şöyle bir öfke atalım bir de. Herhalde orayı aldık ya artık. Şöyle çarp. İyi oldu diyelim. Çarp evrimi dönmedi bile bu arada. Evet, ilk rakibimizi bayağı rahatlıkla yendik. İyi oyundu diyelim. O emoji atmayı seviyorduk. Bir de kalp atalım ve ikinci oyuna geçelim bakalım hadi. Evet dostlar, yeni oyuna geçtik. Karşımıza I like meat, et severim geldi. Tabi altında bir mizahi anlam var ama bilmiyorsunuzdur belki diye anlatmayacağım. Zaten YouTube ortamında anlatabileceğim bir şey de değil. <laughs> Olsun. Şöyle bir prensle şarjlayalım oraya. O adam da oynuyor. Abi adam muhtemelen Mega Şövalye destesi oynuyor bu arada. Bir anda gözük tek atsın sana. Aynen, Mega Şövalye destesi oynuyor bu arada. Bir tane bıçağı tam yetti adamın. Neyse. İksirim dolduğu an kulesine bir tane çarp atacağım evrim dönsün diye. Hatta şu an atalım. <clears throat> Maalesef devle savunmak zorundayız. Çete atacak. Aynen, bir bombacı. Prens atalım. Güzel savunduk. Bir öfke. Her şey aynı anda çarp. Ah be. Bana kalınca ama düşes şey yapmıyor. Bıçağı yetmiyor. Şöyle bir oduncu atalım. İksirde bir açığımızı yakaladı adam ya. Ama burada artık yakalayamayacak çünkü o çete ölecek şimdi. Tamamdır. 2x'te adama göre daha güçlüyüz bu arada. O yüzden güzel. Hem de oduncu artı prensimiz var ya, Mega Şövalyesini rahat şey alıyoruz. Şimdi ben 10'da bekleyeceğim. 2'ye hatta devre çıkalım ya. 8 saniye kaldı 2x'e. <clears throat> Arkasından prens şekli falan. Mega Şövalyenin içinden geçirecek elindeki mızrağı. Yıldırımımız da var bu arada şey için. O da çok güzel. Şimdi buraya bir çarp. Çok iyi çarp. Daha iyi çarp görmedim galiba. Bir öfke atacağım. Hiç yoktan şeyi kesebilsinler.
Güzel. Düşes alacaktır orayı zaten. Aa, yanlışlıkla yıldırım attım. Dev atacaktım. Devin nereye vurdu? Dev diyorum. Şeyin nereye vurduğunu görebildiniz mi? Benim prensim. Prens vuruş animasyonu yaptı ama vurmadı. Çok ilginç. O prensi ne olur öldür. Tamam. Yapma. Tamam, bir tanesi vurdu sadece. Arkadan devre çıkalım. <clears throat> Orada elim yanlışlıkla yıldırıma gitti ya. O yüzden o kadar sıkıntıya düştük. Bir bombacı. Şu arkadan. Aha, bu sefer gelir yıldırım buraya. Buraya ikinci dev. Tamam. Şöyle bir öfke atalım. Bir oduncu. Artık burada kart spamlamaya başlamam lazım. Çarp. Bombacıyı da attım. İksiri en düşük olan o diye. Of. Sonunda iyi çevirdik ama dostlar gerçekten. Yani adam gerçekten eti <laughs> seviyormuş deyip bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bir yeni maça girdik. İzninizle bir... Oo, dur. İzninizle bir su içeceğim. Oh, kendimi oduncu gibi hissettim su içerken. Bir tane vurana. Okey, güzel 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 güzel. Kuleye yaklaşamaz o. Bombacı keşke ölmesen. Prens yalnız bir şey atmazsa vurur. Ama adam ucuz bir destesi var. O yüzden tuttu. Bir düz bir binici destesi. Hatta binici atabilir. Ben o yüzden bunu hazırda tutayım. Biniciye karşı biraz zayıfız. Tahmin etmemiz lazım daha doğrusu. Şöyle bir dev atıp sonrasında adamın binicisine mega minyon atsam. Aynen öyle. Yine de bir tane vurdu. <clears throat> Deste döngüm adama göre kötü şu an. Ona ne atacak bu arada? Bir oduncu atalım bakalım. Bir tahmini bir şey. Ha. Ben yıldırım atmıştım oyun. Çok iyi.
Çok temiz bir yıldırım oldu. Bu arada buradan karlı da çıktık aslında. Bir bombacı atalım 2'ye 2. Tamam, 4'e 4. Çarp kartını da seviyorum. Şu anda en güçsüz küçük büyülerden biri oyundaki ama yani niyeyse ben böyle kullanırken bir rahat hissediyorum. Evrimi de bence güzel hala bu arada. Arkadan devle çıktım. Tamam, herhangi bir şey gelmedi adamdan. Tamam, yıldırımımı direkt ona atacağım bundan sonra. Hadi canım.
Just sharpening my knife.
Tahmin yapmaya çalıştım, olmadı. Öfke. Çarp. Oğlum ne hızlı döndürdü evrimli elektro ejderini. Yalnız orada tek hedef şu anda, bir tane daha vurur oraya. Tam oyunu kazandı. İyi oyundu diyelim. Yıldırımla direkt savunacağım sol tarafı. Gayet güzel. İyi oyundu. Şöyle bir de kalp atalım. Mis gibi oyun gerçekten. Fena da oynamadık. Sadece yine bir yerde öfke yıldırım diye yanlışlıkla elimden öfke çıktı ama olsun. Yeni oyunumuza geçelim bakalım. Eksi 30 mu? Bu oyundan sonra cidden eksi 30 olacağım derdim ama turnuvadayız. Kupada gelseydi olurdu. Adam da düşesi oynuyor. Aynı deste olma olasılığımız yüksek bu arada dostlar. Benim şu anda elimde oynadığım yani deste şu anda oyundaki en iyi deste yani anlık. Ama kesinlikle kartlarına nerf gelecek çünkü hiçbir sinerji yok kartlar arasında. Bekleyecek miyiz? Köprüden bir oduncu basalım.
Don't call me a princess.
Adam bayağı sıkıcı bir tip. Oynamadı. Ben de sıkıcıyım gerçi de benim kartlar pahalı diye oynamadım. Adamın elinde mesela şövalye falan varmış. Arkadan bununla çıkabilirdi. Bombacıya ne atacak, bir şey atmaz herhalde. Ben arkadan devle çıkacağım ya. Soldan giderse oyunda gider. <clears throat> Yok, adamın ağır kartı da yokmuş. Çıkmak istemiyor bildiğin. Bir vay be diyelim bakalım. Prensi önden attım. O niye? Yalnız kule deve bakıyor. Ve tomruğu yemedi prens. Ha yedi de. Nasıl oraya kadar yetişti lan? Çarpı artı öfke bombacıyı öldürür. Adam dilencilik yaptı birazcık. Bir tane şarjlı vur. Of.
Oo, dostlar. Klas oynadım. Dev arkasına prens attım gibi gözükmüş olabilir ama ben kendi kafamda şu an yaşıyorum. Klas oynadım. Oğlum bizim prens yemin ediyorum hokkabaz oldu orada. Bir arkaya gidiyor, bir öne gidiyor. Dev geçiyor önüne. Karşı sahada olmasına rağmen kuleden hasar yemiyor. Yemiyor. Dans etti. Böyle tango mango yaptı rakiple ya. Adam zaten oyunu saldı. Baksana da şuraya. Alalım kuleyi. 3 taça hayır demem dostum. Teşekkür ederim. Evet dostlar, yeni oyuna geçtik. Bu sefer topçu kulesi geldi karşımıza. Oo. Tamam. Sakin ol. Şimdi madenci artı minyonlar hangi destede var tam bilmiyorum. Burada bir şey atmak yerine arkadan devle çıkacağım çünkü düşes kulemiz var. Şu mızraklı goblinlerin de her türlü kuleye vuruyor olması bence çok iyi. Bu arada ben oraya bir tane yıldırım atacağım şimdi bir şey daha gelirse. Ki gelmesi ya atmak zorunda. Haydi. Adam çok güzel yerleştirdi bütün kartlarını. O alana sokamazdım. Öfkeyle en azından uzakçıları öldürdüm. Ama bu hamle ne zaman gelecek diye düşünüyordum. Hemen geldi. <clears throat> Oyun eşit ilerliyor bu arada şu an ve 2x'te ben daha avantajlıyım. O yüzden çok mutluyum. Oh, bir tane daha öldür. Ah neyse. Olur o kadar.
Duchess to you.
Baksana iki tane mızrak attı. Aslında bayağı güçlü. O bedava hasar ileride çok etkiler yani oyunu. Ben şunu her gördüğümde yıldırım atsam mı ya? 2 iksirlik zarar ama kuleye vuruyorum. Ne dersiniz? Bence çok iyi aslında. Ah gider ayak bombacımı da öldürdü. Ha, öyle diyorsun. Bu eski bildiğin şey. Goblinstein'in metası çıktığında oynanan madenci şey destesi. Havan. Ama yıldırımın olması çok avantajlı benim için. Daha bir şey atmayacağım oraya. Ölürse orayı alacak. Oo, prens şeye vurdu. Bina haline vurdu. Çok iyi. Arkadan devle çıktım o yüzden. Çok iksir kazandık orada. Buradaki saldırımız çok tehlikeli olacak. Direkt oduncu attım bir tane.
Bir de bir prens. Bir çarp. Yok, rakip burada naneyi yemiş olmalı. Yıldırımım var. Güzel güzel, fena değil dostlar. Gerçekten güzel oldu burası. Hayır ya. Prens atalım. Havan korkusundan yıldırımı sol kuleye harcamak istemiyorum şu an. Güzel. Aslında aklımda soldan baskı olsun diye dev atmak vardı ama sağ çeteyi tanklaması için attım. Oo tamam. O hatasını şuraya atarım yıldırım. Bir çarp atalım şu şekilde. Gayet güzel. Tamam, orada kestim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bence yetti onun zamanı. Aynen öyle. Yıldırım attığım an kazanıyorum. İyi oyun diyelim, çok iyi maçtı. Sonda iyi zorladı adam. Ama biz yine ağırlığımızı koyduk. Ve bir maça daha girelim hadi. Ha evet, Japonumuz eksikti bir tek. O da gelmiş oldu. Güzel. <laughs> Yine düşes. Bugün galiba normal kuleye galiba bir kere oynadık normal kuleye karşı ama emin değilim. Şöyle kartlarla oynamak sizin de hoşunuza gidiyor ama ben her oyuna başladığımda şöyle kartlarla oynuyorum. Tamam, arkadan bize bir bombacı atalım.
Just sharpening my knife.
Acaba X'yi mi oynuyor? İskelet ve buz büyücünün olduğu başka deste şu an aklıma gelmedi. Barbar varili. Oo. Yapma be. Hocam Prens oynuyoruz diye mi koydunuz bunu desteme ya? Destenize. Oo. Maalesef böyle savunma yapmak zorundayım. Ne? Ölsün ama o ya. Mega Minyon'u atalım yoksa kuleye çok vuracak.
İyi, iyi, iyi. Memnunum. Vallahi koyacağım yıldırımı ya. Dersimizi aldık. Bu sefer buz büyücüsünü öldürmek için prens atmayacağız. Çünkü savunabiliyor şeyle. Bildiğiniz işte. Elektro ejderle. Çok rahat. 6 iksiri şimdi 4 iksirle çevirdim diye arkadan çıkıyorum. Çünkü 2 iksirlik karım var. Basit matematik. Şimdi o 2 iksirlik karımı da burada kullanacağım ama belki bir şey daha gelir diye biraz hafif beklettim yıldırımı. Gelmedi, direkt attım. Bu arada bu taktik bazen işe yarıyor dostlar. Yapmanızı öneririm yani, o belki bir şey atar diye beklersiniz ya bazen. Onu yapın yani. Oo. Ağır oldu. Tamam. Bence güzel savunduk. Çok kötü değil. Ama biz de düzgün bir saldırı yapmamız lazım. Yoksa çok sıkıntıya gireceğiz. <clears throat> Tamam. Arkadan bir de bir prens. Sadece yıldırım dönüp oyunu kazanacakmışım gibi bir his aldım bu oyundan bu arada. <laughs> Bir de bir oduncu atalım. Öne dev. Abi galiba bu arada şeyi evrimli değildi yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden böyle bir hamle yaptım. Evrimliymiş. Shit. Shit. Çok güzel yıldırım. Mua. Tamam, arkadan bir prens. Bir de bir öfke. Bir tane daha çarp. Çok güzel. Hayır, hayır, hayır. Öfke bit artık. Yapma ya. Tamam, güzel. Oduncu vur. Oğlum yalnız iyi çevireceğiz oyunu.
Tamam. Oo! İyi oyundu. Of, gerçekten iyi oynadık dostlar. O zaman menüye dönelim ve konuşalım sizlerle ya. Evet dostlar, oyunlar bu şekildeydi. Yani gerçekten üst üste hepsini gerçekten çok iyi tokatladık. Ve şöyle bir olay var ki son oyunda çok konuşamadım. O yüzden özür dilerim bu arada. Bu deste ne kadar güçlü olursa olsun oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ya da oynamanızdan çok kartlarınız yüksekse tabii ki oynayın. Kartları maxlamanızı önermiyorum desem daha doğru olurdu. Çünkü bir sonraki yama muhtemelen bu destedeki kartlar nerf yiyecek. Özellikle ikisinin nerf yiyeceğini kesinlikle düşünüyorum. Onlardan biri de Oduncu ve Prens. Bunlar kesinlikle bir sonraki yamada nerf yiyecek. Çok fazla kesinlikle dediğim özür dilerim için özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.